Herkese iyi günler değerli Defineci Baba takipçileri. Bugünkü videomuzda bizim Türkiye'deki tek tekçilerin ve defineyle uğraşan arkadaşlarımızın sık sık sordukları abi bu para ne eder, bunun değeri nedir gibi sık sık karşılaştığımız sorular var. Bugün Türkiye'de birkaç tane dedektör firmasının sponsor olarak bastırmış olduğu elime güzel bir dergi geçti. Yakın zamanımız 2019 ve 2020 yılında müzayedelerde görmüş olduğu değerleri, paraların gramları, Anadolu'nun Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Mersin'e, İzmir'den Ağrı'ya kadar Anadolu'muzun her yerinde çıkan çok değerli paraların ve hatta ve hatta bizim maalesef Türkiye'deki alıcıyım diye geçinen sahtekarların bunlar para etmez deyip 5 lira 10 lira hatta hiç fiyat vermediği paraların müthiş rakamlara gittiklerini gördüm bu dergide. Bu dergiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an için piyasada satışı var mı bilmiyorum. Bana Farmetteknoloji tarafından, Metin Göksu tarafından hediye edildi bu dergi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istiyorum bu dergiyi. Bu dergi hakkında bir video hazırlayayım dedim. Eminim ki Türkiye'deki bütün tek tekçi ve defineye gönül vermiş arkadaşlarımızın mutlaka ve mutlaka bu dergiye sahip olmasını tavsiye ederim. Çünkü hakikaten emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ve firmalara çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir dergi olmuş arkadaşlar. Herkesin temin etmesini özellikle tavsiye ederim. Müthiş bir çalışma olmuş. Anadolu'muzun, güzel Türkiye'mizin her yerinde çıkaran Lesbos'undan tut bit para diye tabir ettiğimiz meşhur Athena'dan İskender'ine kadar bizde 5 para etmez dediğimiz, hatta alıcıların gülüş rakamlar verdiği paraların müzayedelerde ne kadar güzel değerlere gittiklerini gördüm ve emin olun şurada videomda ağzımı almak istemiyorum ama dergi elime geçtiğinden beri yapmadığım rahmet kalmadı. Bayağı bir rahmet yağdırdım buradan alıcı diye geçen arkadaşlarımıza. Ve üzülerek söylüyorum, biz bu paraların çoğunu müzelere teslim etmemize rağmen müzeler dahi bu değerleri vermiyor. Etütlük diyor. 50 lira, 60 lira, 300-500 lira değer biçiyor ve bunları görünce gerçekten üzüldüm. Avrupa'daki giden değerleri görüyorum ve bizim Türkiye'de müzelerin vermiş olduğu fiyatları görüyorum. Şaşkınlıkla izliyorum. İsterseniz videomuzun devamında gelin dergiyi beraber inceleyelim. Siz de hayretler içerisinde kalacaksınız. Müthiş bir çalışma olmuş. Eminim ki ve eminim bütün defineci ve tek tekçi arkadaşlarımızın bu dergiyi temin etmek için çabalayacağından eminim.
Piyasada parayla satılıyor mu bilmiyorum. Zannedersem parayla satılmıyor. 4-5 tane dedektör firması sponsor olmuş, basılmış. Belki de zamanla piyasada satışı da yapılır bilmiyorum ama deseler ki 500 lira, evet 500 lira bile deseler değer bu dergi için. Çok güzel bir çalışma olmuş. Gelin isterseniz beraber dergimizi inceleyelim. Ne kadar doğru söylediğime sizler de hak vereceksiniz ve güzel bir video olacağına inanıyorum arkadaşlar. Hadi gelin beraber dergimizi inceleyelim. Evet arkadaşlar, dergimizin ismi Antik Grek. Birkaç tane dedektör firması arkadaşlarımız sponsor olmuş. Çok güzel bir çalışma olmuş. Benim gerçekten çok hoşuma gitti bu dergi. Videomu paylaşayım sizlerle. Evet, İkon Dedektör firması Konya Dedektör sponsor olmuş arkadaşlar. Ayrıca Ankara Han Dedektör sponsor olmuş. Derginin içinde görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün Anadolu'da yaşamış uygarlıkların paralarının hepsi şey olur. Bana bunu Farmetteknoloji sponsor olmuş arkadaşlar. Ben Farmetteknoloji Metin Göksu kardeşimiz hediye etti bu dergiyi bana ve çok çok kendisine teşekkür ederim. Ayrıca Dedektör Dünyası sponsor olmuş. Bu dört firmanın sponsorluğunda hazırlanmış bir dergi. Gerçekten müthiş olmuş ve her defineci kardeşimizin özellikle ve özellikle bu işe gönül vermiş, hobi olarak yapan arkadaşlarımızın mutlaka sahip olması gereken bir dergi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, dergide Anadolu'muzun her bölgesinde sık sık çıkan ve herkesin günlük Facebook sayfalarında olsun, orada burada abi bu nedir, ismi nedir, ederi nedir gibi sık sık sorulan soruların bütün cevaplarını bu dergide bulabileceğinize eminim. Bakın mesela şurada bir parayı inceleyelim. 40 bin dolar, 62 bin dolara gitmiş arkadaşlar. Mesela hangi para? AE26 görüyorsunuz arkadaşlar. Şu para. Maalesef bizim Türkiye'de alıcılar buna hiçbir değer verdiklerini zannetmiyorum ama 2019 3. ayda görüyor musunuz arkadaşlar? 62 bin dolar müzayedede fiyat görmüş bu para arkadaşlar. Şöyle abi bakın arkadaşlar. Gerçekten çok değerli, müthiş bir dergi olmuş. Herkesin sahip olmasını tavsiye ederim. Bakın bizim Türkiye'mizde sık sık AT03 görüyorsunuz. Meşhur baykuşlu paramız arkadaşlar.
Athena başı ve arkasındaki açık baykuş. AT03 gramı neymiş? 42.53 gram. Görüyor musunuz arkadaşlar gördüğü fiyat? 638 bin dolar. 2019'un 5. ayında müzayedede gördüğü fiyat arkadaşlar bu. Maalesef bizim Türkiye'de bu para en kral alıcı, hatta ve hatta müze dahi 2000-3000 dolardan fazla bunlara fiyat vermiyor. Ama müzayedelerde gördükleri fiyatı görüyor musunuz arkadaşlar? Dudak uçuklatıyor. Bence hepinizin sahip olmasını tavsiye ederim. Bu dergide ki emeği geçen bütün firmalara Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel bir çalışma olmuş. Severek ve müthiş zaman harcayabileceğimiz, ilgilenebileceğimiz ve bilgi arşivimizi genişletebileceğimiz müthiş bir dergi olmuş. Allah razı olsun. Görüyorsunuz. Bu paralarla sık sık hepimiz de arazide olsun, internet aleminde olsun, defineci sayfalarında olsun sık sık karşılaşıyoruz. Kardeşlerimiz paylaşıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu paralar sık sık Türkiye'nin her yerinde, Anadolu'muzun her yerinde sıkça karşılaştığımız, gördüğümüz, hatta dedektörle ararken bulduğumuz, mesela CR72 görüyor musunuz arkadaşlar şu parayı? Bu para sık sık mesela internette paylaşılıyor. CR72 burada bakalım arkadaşlar. Karşıdan bakan gorgon yüzü, arkada sağa dönük yaban domuzu ön kısmı. CR72. Müzayedede kaç parayı görmüş arkadaşlar, görüyor musunuz? 5. ay 2020'de 920 dolar. Müzayedede gördüğü fiyat ama maalesef ve maalesef bizim Türkiye'de 0.68 gram bu para bit para tabir ettiğimiz ve alıcıların 10 TL dahi fiyat vermediği paralar Avrupa'da müzayedede maalesef ve maalesef müthiş rakamlara gidiyor. Bakın ayrıca şu parayı göstereyim. Görüyorsunuz CR 102 arkadaşlar. Görüyorsunuz milattan önce 388 385 diyor. Sola dönük aslan başı, arkada yıldız süsleme. Ve bunlar Türkiye'de hiçbir fiyat para verilmiyor arkadaşlar. Ama 2020'nin ikinci ayında müzayedede 1400 dolara gitmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? 1400 dolar. Bizdeki alıcıyım denen sahtekarların yapmış olduğu üçkağıtçılığı maalesef gözler önünde. Çok yeni basılmış bir dergi ve 2019 2020 ile 2017 müzayede fiyatları da var, görüyorsunuz fiyatları.
Tarihiyle beraber bunları Avrupa müzayede sitelerinde görüyoruz. Zaten Google'da görüyorduk. İnsanlar da bu yüzden zaten abi Google'da bu fiyat şu diyorlar ama maalesef evet Google'da o fiyat yazıyor ama gördüğünüz gibi gerçekten de müzayedelerde görmüş oldukları fiyatları görüyorsunuz. İnsan eminim ki zaten bu videoyu izlerken siz de piyasadaki alıcıyım diyenlere neler söylediğinizi ben de tahmin edebiliyorum. Bakın Anadolu'nun her tarafında 94 sayfalık bir dergi arkadaşlar. Ve herkesin mutlaka sahip olması gereken bir dergi.
İlk akşamdan geceden neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden.
Bakın N09. Bizim Anadolu'nun <clears throat> her tarafında sık sık herkesin eline geçen bir para. N09 4.28 gram, arkada Zeus Alexander II'nin adına basılmış bir para. Görüyor musunuz arkadaşlar? 2020'nin ikinci ayında 840 dolar fiyat görmüş müzayedede. Ama bizim Türkiye'de 4.28 grama bilmiyorum 50 TL 100 TL fiyat vermiyorlar. Ve müthiş efsane geyikli paramız arkadaşlar. N23 görüyorsunuz. Milattan önce 625 ve 600 yıllara fiyatını görüyor musunuz arkadaşlar? Kaçıncı ayda görmüş bunu? 2020'nin birinci ayında 75.000 dolara gitmiş arkadaşlar. Müzayedede gördüğü fiyat. Neyse sayfaları hızlı hızlı geçeyim ki video sizleri sıkmasın arkadaşlar. Bu arada bununla ilgili ve dedektörlerle ilgili çok güzel videolar çekeceğiz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz, arkadaşlarınıza önerirseniz ilerleyen zamanlarda her marka dedektörle elimizden geldiği kadar videolar çekeceğiz arazide. Sizlere cihazları tanıtmaya çalışacağız. Amacımız burada sizlere hangi cihazın daha kullanışlı olduğu ve hangisinin daha iyi arazide verim aldıklarını şey yapacağız. Tabii bunu yaparken bunun firmalarından da müsaade isteyeceğiz ki hakkımızda yasal işlemler başlatılmasın. Amacımız sizlere faydalı olabilmek. Görüyorsunuz arkadaşlar rakamlar, uçuk rakamlar. Şu ana kadar en düşük gördüğüm dolar para bizde bit para tabir ettiğimiz o Lesboslar 80 dolara 100 dolara gidiyor. Mesela şurada arkadaşlar 80-20 dolara gitmiş. Neymiş bu? LYC 01 arkadaşlar bakın. Şu para.
Görüyorsunuz. Zeus başı ve arka Perseus ayaklı elinde Medusa başı. Türkiye'nin her tarafında bu parayla sık sık karşılaşıyoruz ve emin olun müzenin dahi hiçbir değer vermediği etütlük dediği bir para müzayedede ikinci ayda 20 dolara gitmiş arkadaşlar. Bu rakamları görünce diyecek bir kelime bulamıyorum. Yazık diyorum. Bu dağda, bu soğukta, bu karda, kışta arkadaşlarımızın vermiş oldukları emeğe saygısızlık olarak şey yapıyorum ben bunları. Başka da bir şey demiyorum. Eminim ki siz bu videoyu izlerken daha farklı şeyler diyorsunuzdur. Eminim. Bakın arkadaşlar. Müthiş bir çalışma olmuş. Tavsiye ederim. Mutlaka edinmeniz gereken, mutlaka tek tekçi arkadaşlarımızın çantasında, evinde, kitaplığında, yani evinin bir köşesinde olması gereken bir dergi. Hakikaten ben tekrar ve tekrar yani çok çok teşekkür ediyorum emeği geçen bütün firmalara ve böyle bir şey düşünüp bunu dergi haline getiren kardeşlerimizden Allah razı olsun. Hem bilgi mahiyetinde, yani fiyattan ziyade arkadaşlar arazide karşılaştığımız, bulduğumuz paranın ne olduğu, hangi yıla, hangi krala ve kime ait olduğu hakkında detaylı bilgiler, müzayedede görmüş olduğu fiyatlar, hepsi tek tek erinmemişler, üşenmemişler. Gerçekten yani öyle bir iki günde değil, belki bir yıl, iki yıl bu iş için emek vermişler, harcamışlar. Emek harcamışlar. Güzel bir dergi olmuş. Nasıl temin edeceğiniz konusunda bir fikrim yok. Bana hediye olarak geldi bu dergi. Ama bu ilk videomun başında gösterdiğim firmalardan eğer dedektör falan alırsanız mutlaka ve mutlaka beraberinde bu dergiyi istemenizi tavsiye ederim. Sadece dağa çıkıp tek tek aramakla olmuyor. Bulduğumuz şeyin değeri, ismi, hangi döneme, hangi krala ait olduğu hakkında her şeyiyle, fiyatıyla burada erinmemişler, üşenmemişler. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Çok çok Allah razı olsun. Güzel olmuş. Benim gerçekten çok hoşuma gitti bu dergi. Sizlerin de hoşuna gideceğinden eminim. Sabahtan beri inceliyorum. İnanın aşık oldum dergiye. Zevkle tek tek bütün sayfalarını inceledim. Çok güzel olmuş. Vallahi bilmiyorum, ben hayran kaldım. Eminim ki sizler de hayran kalacaksınız. Hakikaten güzel bir çalışma olmuş. Anadolu'muzun her yerinde çıkan tek tek bütün paraları erinmemişler, üşenmemişler, araştırmışlar, bir arşiv haline getirmişler. Çok güzel bir çalışma olmuş. 94 sayfa tamamı derginin ve bütün Anadolu'da yaşayan uygarlıkların hemen hemen hepsinin paralarını buraya koymuşlar arkadaşlar.
Harika olmuş. Görüyorsunuz. Yani bu dergi elinizde olduğu zaman internette orada burada paylaşmanıza gerek yok arkadaşlar. Açın derginizi. Elinizdeki parayla karşılaştırıp hangi döneme ait olduğu, gramajını ortalama bir hassas teraziyle zaten gramajını da öğrenebilirsiniz. Bakın burada CP13 görüyor musunuz arkadaşlar? Bizim Anadolu'nun her tarafında çıkan bir para. 16.53 gramlık. Müzayedede gördüğü fiyatı görüyor musunuz arkadaşlar? 218 bin dolar. 5. ayın 18'in 2018'de 5. ayda müzayedede bu değerleri görmüş arkadaşlar bu para. Vallahi bizim Türkiye'de herhalde 100 dolar vermiyorlar bu paraya. Eminim ki sizler de biliyorsunuz. Hani doları da geçtik. 100 lira 200 lira vermiyorlar. Müzeye veriyoruz. Müzede dediğimiz gibi 50 lira 100 lira fiyat ya veriyor ya vermiyor. İnceledikçe de her sayfasında eminim aklınızdan geçenleri ben de aklımdan geçiyor. Burada videomda telaffuz etmek istemiyorum. Ama Avrupa'da bunlar bizim gibi yasalarımız çok ağır olduğu için, Avrupa'da bu kadar ağır yasalar olmadığı için insanlar bağrını aça aça bu işi hobi halinde yapıyorlar ve gördüğünüz gibi rakamlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Belki tabi Avrupa'daki tek tekçi arkadaşlarımız da bu fiyatlara satamıyordur ama müzayedelerde görmüş olduğunuz gibi müthiş rakamlara gitmiş paralar ve kendimi alamıyorum. Dergi hakikaten muazzam bir dergi. Lidya'sından tut Bizans'ına kadar, Pisidya'sına kadar, Bergamos'usuna kadar bütün paralar işlemiş. Bakın yani şu TB31 görüyorsunuz arkadaşlar. TB32 özellikle. Bakın TB32 Türkiye'de İzmir bölgesinde olsun her tarafında çıkan bir para. Görüyorsunuz milattan önce 500 ve 400 yıllara ait sola dönük koçbaşı ve arkada kara içinde Kataros diyor. Fiyatını görüyor musunuz arkadaşlar? 50 dolar. Gramı ne? 0.26. Bizde ne yapıyorlar? Para etmez. Çöp. Evet arkadaşlar bakın burada katalogda da çöp bu para görüyorsunuz. Bizim Türkiye'deki çöp dediğimiz para 50 dolar. Bugün 7 ile çarpalım. 350 TL. Yani bu TB32 bile. TB31 bakın. TB31'de Türkiye'de sık sık karşılaştığımız bir para. 0.87 gram.
Gargon arka üzüm salkımı etrafında bilmem şey yazıyor. 240 dolar arkadaşlar, görüyor musunuz şu parayı? Bizde para etmez denen paralar Avrupa'da müzayedede hangi rakamlara gidiyor gözünüzde görün. Gerçekten harika bir çalışma olmuş. Belki videomuz çok profesyonel değil ama ilerleyen zamanlarda gerçekten daha güzel videolar çekeceğiz. Sizlerin Defineci Baba'yı takip edip abone sayımızdaki ciddi artışlarla biz de kendimizi daha da iyi geliştireceğiz. Daha da güzel videolar hazırlayacağız size. Bakın TB 69, TB 68 arkadaşlar, görüyor musunuz? 0.91 gram TB 68 ve 8.45 TB 69. Görüyor musunuz arkadaşlar rakamları? 1400 dolar. Ve fazla uzun bir zaman değil arkadaşlar. Bakın 10. ayın 2020'nin 10. ayında müzayedede 1400 dolara gitmiş bu para. Bizde kaç para? 5 para etmez. 0. Bit diyoruz yani bunlara. Hurda. 0.91, 1 gram bile değil arkadaşlar, görüyorsunuz. Paranın değerini görüyorsunuz. 1400 dolar. Bir şey demiyorum. Sayfasını her çevirdikçe sinir sistemlerimin alt üst oldu ve o kadar da zevk aldığım bir dergi olmuş arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar, T94 bizim Selçuk tarafında sık sık çıkan bir para. 4.20 gram 50 dolar ama bizde bakır tabir ediliyor. Fiyat dahi vermiyorlar, almıyorlar dahi bu paraları. Müze dahi hiç para vermiyor bu paralara. Yani mutlaka sahip olmanız gereken bir dergi arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Fiyatları görünce tabii biraz sinirlerim bozuldu. Uykularım kaçtı. Ve son kapağında şu söz çok hoşuma gitti. Ne diyor? Birilerine yanlış geliyor diye doğrularından vazgeçme. Müthiş bir söz. Hakikaten de bizim sektörde çok geçerli bir söz. Bizim alıcıların yanlış dediği, para etmez dediği şeyleri katalogda gördüğünüz müzayedelerde. Çok güzel bir sayfa çalışma olmuş arkadaşlar. Dergi. Benim güzel kuşe kağıda baskılı harika bir dergi olmuş. Hepinizin mutlaka evinde, arşivinde, çantasında olması gereken bir dergi arkadaşlar.
Evet, kataloğu gördüğünüz arkadaşlar, müthiş bir çalışma olmuş. Emeği geçen bütün firmalara çok çok teşekkür ederim. Benim çok hoşuma gitti. Eminim ki sizlerin de hoşuna gidecek. Nasıl temin edileceği konusunda bir fikrim yok dedim. Bugünkü bana Farmetteknoloji Metin Göksu tarafından hediye edildi bu dergi. Dergiye kendisi de sponsor olmuş. Onların sponsorluğunda basılmış bir dergi. Birkaç tane daha dedektör firmamız var. Videonun başında da söyledim. Ankara, Konya firmaları da var. Bunlardan da temin edebilirsiniz, isteyebilirsiniz firmaları arayıp. Belki de dedektör olan arkadaşlarımıza hediye ediyorlar. Bilmiyorum nasıl şey olur ama benim elime geçti bugün bu dergi Metin Bey sayesinde. Çok hayran kaldım. Sizlerin de emin olun hayran kalacağınızdan eminim bu dergiye. Çünkü çok güzel bir çalışma olmuş. Hepiniz de dergiyi inceledikçe göreceksiniz. Sinir sistemleriniz biraz alt üst olacak benim gibi. Neden? Çünkü hepimizin arazide tek tek yaparken, gezerken gördüğümüz, karşılaştığımız, bulduğumuz paralar bunlar. Müzeye götürüyoruz. Ben geçen yıl mesela 200 küsür parça müzeye verdim. 200 küsür parça da bana ödediği 500-600 TL gibi bir gülünç rakam ama verdiğim paraları burada incelediğim zaman gördüm ki yani müzemiz bile bizi mahvetmiş. Avrupa'daki fiyatları görünce şaşırdım. Hadi müzemiz tamam, devlet bu işlere imkan sağlamıyor diyoruz, kabul ediyoruz, sineye atıyoruz ama piyasadaki alıcıyım diyen koleksiyonerlerin de verdikleri fiyatlarla buradaki müzayedeki fiyatları görünce artık ne diyeyim ya, Allah görsün diyorum. İnsanlar çünkü bir umutla, bir heyecanla arazide çıkıyor, bunları buluyor ve karşılığında da yani en düşük 20 dolar, 350 TL, 150 TL'ye giden paraları burada 5 TL, 10 TL gibi gülünç rakamlar fiyat verip insanların emeklerini çalmak bence emek hırsızlığıdır. Ben buradan yazıklar olsun diyorum emek hırsızlıklarına. İnsanların hakkını verin, değerini verin. Eminim ki insanların bunları bulmak için dağda gerektiğinde mazot parasını belki başkasından buluyor. Kar, fırtına, yağmurda bu işe gönül veriyorlar, yapıyorlar. Bunları buluyorlar. Kendileri tabii ki koleksiyonerler bunları Avrupa'da müzayedelerde satıyorlar. Tamam, müzayedeki fiyatları bize verin demiyoruz. Herkes bu kazan kazan sistemi. Herkes bu işten para kazanacak ama en azından yazık arkadaşlar ya, insanların emeğinin karşılığını verin. Tamam, belki burada 10 bin dolara gitmiş bir parayı 10 bin dolar alın demiyoruz.
Koleksiyoncu kardeşlerimize diyorum, müzelerimize de diyorum. Tamam biz 10 bin dolar istemiyoruz ama burada sık sık gördüğümüz İskenderler, Athenalar, ben görüyorum rakamları 1400 dolara gitmiş, 800 dolara gitmiş. Bunlara bizim Türkiye'de bir bronz Athena'ya yani 50 lira, 100 lira, 250 TL gibi rakamlar biçiyorlar. Müzayededeki fiyatları görünce şaşkınlık içerisindeyim. Dediğim gibi tamamını demiyoruz ama hakkını verin. Çok aydınlatıcı bir dergi olmuş. Hepinizin elinde bulsun. Belki piyasadaki koleksiyonerlere bu dergi sayesinde ayar çekmiş oluruz. Herkes ayağını yorganına göre uzatır, hakkını verir. Biz de hakkımızı alırız diye inanıyoruz. Buradan hepinizi sevgiyle, salamla, saygıyla selamlıyorum. Defineci Baba kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone sayımızı zamanla eminim ki artıracağız. İlerleyen zamanlarda çok güzel videolar hazırlayacağız. Gerek cihazlar hakkında olsun, gerek kaya mezarları, oda mezarları, işaretler hakkında olsun. Çok aydınlatıcı videolar hazırlayacağız. Zevkle izleyeceksiniz eminim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Defineci Babacı'da kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve destek verin sayfamıza. İlerleyen zamanlarda birkaç ay içerisinde müthiş videolar hazırlayacağız. Güzel belgesel mahiyetinde videolar hazırlayıp sunacağız. Zevkle izleyeceksiniz eminim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Rabbimden 2021 yılının hepimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederim. Bol kazançlı güzel günler diliyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.